Hediye gel. Otur kızım. Bunda anneannenin gönderdiği paralar var. Biriktirmemizi istemiştin. Şimdi al. Bütün paralarım burada. Epeydir İzmir'e gitmek istiyorsun ısrarla. Bir refakatçin yakının olmadığı için biz seni gönderememişiz tabii. Şimdi İstanbul'da bir akrabanı bulduk kızım. Ama ben görüşmeni istemiyorum. Çünkü bu gibi durumlarda bazı terslikler olabiliyor. İnsanlar ters davranabiliyorlar. Kalbinin kırılmasını istemem Hediye.
Kalbimin kırılmasını ben de istemem.
Aferin benim güzel kızıma. Zarf almayacağını tahmin etmiştim zaten. Hediye?
<laughs> Anında kaptım tabii. <laughs> Ben o günden sonra yetimhanede kimsesiz büyüdüm. Ama bugün kaderimin değiştiği gündü.